Bir de okul açıldı, hep uzun video atamıyorum, kusura bakmayın de.
Ee, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız yine. Hile yapmıyorum şu anda. Admin olma kulesi oynuyorum. Ee, onda da o kuleyi bitirdiğim için admin oldum ve uçuyorum. Karakteri sıfırlayacağım, öyle oluyordu galiba yine. Uçmak istemiyorum çünkü şu anlık. Abicim uçmak istemiyorum. Şöyle oluyor mu acaba? Olmuyor. Abicim ben uçmak istemiyorum. Ben oyundan ayrılınca oluyordu da. İlkten oyundan ayrılmak istemiyorum. Bakın buradan geliyorum. Sonra şurada bakın. Belki bu, bu oyunun adını gösteririm. Admin olmak isterseniz olursunuz. Bakın buradan bunları alabilirsiniz isterseniz. Sonra şey buna tıklayın. Bakın böyle oluyor. Sonra oturabiliyorsunuz orada. Sonra benim yazdığım gibi fly yazacaksınız. Böyle uçacaksınız. Oha. Ah! <laughs> Şimdi galiba alacak. Heh. Ne oluyor? Oha. Az önce hızlı kaç yaptım. Gördünüz değil mi? Ondan oluyor. Oha. Sen kanalı satarsın ama ben satmam. Hadi. Neyse. Bir oyuna girelim oynayacağımız zaman.
Anne, telefonum çalıyor. Ama ekranda potansiyel dolandırıcı yazıyor.
Cevap verme Musti, sadece kapat telefonu.
Dolandırıcıyı tersine çevirme zamanı geldi. Alo.
Merhaba, ben P. Google'dan arıyorum. Adım Deniz.
Bu bir kız ismi. Peki Pobble nedir?
Büyük ve ünlü bir şirket. Seni aramamın sebebi bir sorun olması.
Roblox'la ilgili bir sorun mu var?
Hayır, o değil. Bilgisayarınızda bir sorun var ama size yardımcı olabilirim.
Ama ortada bir sorun var. Benim bilgisayarım yok ki.
Heh, dur bir kulak.
Laptopta mı yok?
Kulaklığı çıkarayım
Benim yok.
Peki ya tablet?
ya.
Tablet haplarım vardı ama onları yedim.
Ses gelmiyor yoksa.
Hayır, teknoloji anlamında.
Aa, hiçbiri yok bende.
Peki ya telefon?
Kulaklığı çıkardım.
Ona da sahip değilim.
Bluetooth'u kapatacağım.
Yalan söylediğini biliyorum çünkü beni nasıl arayabilirdin?
Ama yalan söylemeye ilk sen başladın.
Zamanımı boşa harcadığın için teşekkürler.
Rica ederim seni aptal. Dolandırıcılardan nefret ediyorsanız beğenin. Anne, telefon çalıyor. Ama ekranda potansiyel dolandırıcı yazıyor.
Cevap verme Musti, sadece kapat telefonu.
Dolandırıcıyı
Herhalde şu an ses geliyordur. Değil mi?
Bu önümdeki oyuncu laptopunu abone olan rastgele birine hediye ediyorum. Yapmanız gerekenleri biliyorsunuz.
Bir dakika. Ben bir dakika videoyu durdurayım. Geldim. Sen, siz nasıl buraya gelirsiniz? Ben bayağı bir geliştim siteyle burayı.
Tung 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 sahur. Orangutini ananas. Nubini Pizzanini.
Doğru düzgün bir şey çıkmıyor ki ama. İşte. İstifa etti. Adam istifa etti. Böyle istifa edersin kardeşim. Hız bobini alacağım bir. Böyle çok yavaş gidiyor.
Nubini Pizzanini.
Hmm. Oh, Rainbow. Alayım mı?
Nubini Pizzanini.
otuz dört mil iki milyon param var.
Cacto Hippopotamo.
Aldım lan. Acaba ne kadar verecek? Rainbow olunca bir şey değişiyor mu ki onu da bilmiyorum. Şunlardan biraz. Sanki iyi veriyor gibi. Ya şuradan bir tane Brainrot kod gelse. Mitik geldi ama. Mitik güzel. Mitik Brainrot koddan daha az kötü.
Frigo Camelo.
Şunu bir satalım. Sattım, ben şunu bir alayım. Nerede lan? Almış mı birisi? Oğlum almış ya.
Rule rule rule.
Ya onu alın siz. Bende aynısı var zaten. Şunu mu alsam, bu da o kadar çok kazandırmıyor. Adamlara ne kadar iyi şeyler çıkıyor bize. Benim olduğum sunucularda bok gibi şeyler çıkıyor. Acaba adamlar ne yapıyor? Sen şimdi ölürsün. Benim, beni gören herkes niye reset çekiyor? Anlamıyorum anlamıyorum. Hayır ya. Hayır hayır.
Pipi Kiwi. Liri li lari la.
Burada Sigma Boy var. Bir tane şey çıksa, Brainrot God çıksa çok iyi olur, alırım direkt. Bayağı da bir para kazanırım ama. Çok iyi para vermiyormuş aslında. Rainbow diye aldım ama çok para kazandırmıyormuş.
Direkt kilitliyor yani benim gibi aynı. İki iyiymiş ya, bunu almayayım. Bu o kadar değil yani. Sen niye geliyorsun?
Liri li lari la.
Ne kadar kalmış? Ha, benimkinin biraz daha. Benimkini almamışım bomba bile. Dur. Geldim. Şöyle. Oğlum bir şey de çıkmıyor ama. Ya balerina cappuccino iyi mi ya? Bana göre çok iyi değil. Ya bir de yorumlara yazar mısınız? Ee, Steal Brainrot'ta şu üstleri alıyorlar ya adamlar. Onları nasıl yapıyoruz ben bilmiyorum. Ben direkt biliyorum ama o nasıl oluyor işte. Bir. Hadi kapat. Ne?
Liri li lari la.
Oh, T T T T T T T So. Alabiliyor muyum? Benim oyunum hep baklanıyor böyle.
Trick track bada boom. Leru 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 le. Cappuccino assassino.
Ah be, çalamadım o kadar.
Svinina bombardino.
Geliyor musun? İzin vermiyor.
Liri li lari la.
Genellikle iki katı olanlar da güzel şeyler oluyor. Adamın şeyine şey.
Balerina Cappuccino var. Hmm. Bazen bayağı bir legendary geliyor ya. Mythic çok gelmiyor benim olduğum sunucularda. Benim olduğum sunucular şanssız oluyor.
Fluri flura.
Lan sekiz dakika sonra galaksi geliyormuş. Kendini ikide bir şey yapıyor. Yoksa öyle mi oluyor?
Leru leru lerule.
Hadi be. Ya gidemiyorum oğlum. Dur kendimi sıfırlayayım. Oğlum ne yapacağım?
Avocadini antilopini.
Oğlum çok iyi de şeyler çıkıyor. Videoda değilken çok şanslı oluyor ama videodayken bazen hiç şanslı olmuyor ha bu arada. Hadi oğlum hadi. Kapanacak. Yeni kapattım ya doğrusu. Hadi hadi hadi. Steal Brainrot öbürüncü bölümde büyük ihtimalle Brainrot gelir herhalde ya. Alırız. Ben Brainrot God görüyorum. Tamam mı? O zaman da param yetmiyor işte.
Liri li lari la.
Adam lirili larilayla doldu. Abi Bedirhan abi yapma. Bedirhan abi. Bedirhan abi kusura bakma ben gidiyorum. Adamda bir şey yok ya. Aramayacağım.
Liri li lari la. Leru leru lerule. Cacto hippopotamo.
Beyler videoyu kapatıyorum, bay bay.